Merhaba değerli arkadaşlar. Sayı problemlerimizin Ö S Y M tarzı sorularıyla karşınızdayız. Şimdi sayı problemlerinde Ö S Y M tarzı sorular nasıl oluyor? Arkadaşlar normal sorularımızda fark ettiyseniz hep iki tane değişkenimiz oluyordu. Ö S Y M illaki arkadaşlar üç, dört, beş kişiyi karıştırıyor. Değerli arkadaşlarım, öncelikle soruyu çok dikkatli bir şekilde okumanızı tavsiye ediyorum size. Buyurun başlayalım ilk sorumuzdan. Diyor ki bize Ahmet, Burak ve Cem kırk dokuz bilyeyi aşağıdaki kurallara göre paylaşacaktır. Ahmet'in bilyelerinin sayısı Burak'ın bilyelerinin sayısının iki katı olacakmış. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen başlayalım. Ahmet var, Burak var ve de Cem var. Arkadaşlar Ahmet'in bilyelerinin sayısı Burak'ın bilyelerinin sayısının iki katı olacakmış. Buna x dersek burası ne olacak? iki x'miş. Tamam. Burak ve Cem'in bilyelerinin toplam sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısından fazla olacak. Hmm. Şimdi Cem'in bilyesine de y diyelim arkadaşlar. Burak ve Cem'in bilyelerinin toplam sayısı yani x artı y Ahmet'in bilyelerinden fazla olacakmış. Yani iki x'ten büyük olacakmış. Ee, yani arkadaşlar buradan şöyle bir yorum da yapabiliriz. Y büyüktür x olacakmış. Tamam. Diyor ki bize Cem'in bilye sayısı on beşten azmış. Aa, Cem'in bilye sayısı yani y'miz on beşten küçük bir sayıymış. Bunu da söylemiş. Tamamdır. Diyor ki Ahmet'in en az kaç tane bilyesi vardır? Şimdi arkadaşlar benim bildiğim tek şey ne? Bunların toplamının kırk dokuz olduğu. X Ahmet'in bilyesi iki, Ahmet'in bilyesi iki x. Ee, Burak'ın bilyesi x, e, Cem'in bilyesi de nedir arkadaşlar? Y idi. Bunların toplamı kırk dokuzmuş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burası ne oldu? üç x artı y eşittir kırk dokuz gibi basit bir denklem geldi. Ya ben y'ye kaç versem? Y'miz on beşten küçük olacaktı. Şurası beş gibi gözüküyor. Y'miz on beşten küçük olacaktı. on dört versem at karşıya otuz beş. otuz beş üçe bölünmez. Bunu sildim. Bak on dört yazılmaz. Ee, on üç yazsak arkadaşlar. on üçü yazdığımda otuz altı. X'imiz ne olur? on iki olur. Ee, Ahmet'in bilyesi de Ahmet'in bilyesi iki x'ti. iki kere on iki yirmi dört olur arkadaşlar. En az diyoruz. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım gördüğünüz gibi on üçten büyük, y de x'ten büyük oldu. Hiçbir sıkıntımız yoktur diyoruz. Devam ediyorum. Hop. Evet. Arkadaşlar Şimdi gördüğünüz gibi yine üç değişkenli bir soru. Orhan, Adalet ve Ümit'in bir miktar parayı paylaşmasıyla ilgili bilgiler şunlarmış. Orhan Adalet'ten kırk fazla, Ümit'ten ise yüz yirmi T L fazla para almıştır. Ee, şimdi bunları bir yazalım ya. Orhan, Adalet ve Ümit. Hmm. Diyor ki Orhan Adalet'ten kırk lira fazla aldı. Ya Adalet'e x derseniz, Adalet'e x de Orhan bundan kırk fazla. Yani x artı kırk. Diyor ki aynı Orhan Ümit'ten yüz yirmi T L fazla almış. Yani Ümit bundan yüz yirmi eksik. Yani x artı kırktan yüz yirmiyi çıkartırsan Ümit'in aldığı para x eksi seksenmiş arkadaşlar. Şurayı da bir silelim hemen. Gördüğünüz gibi bundan yüz yirmi eksik dediğine göre burası nedir? X eksi seksen. Bir kontrol edelim. Orhan evet Adalet'ten kırk fazla. Evet Ümit'ten de yüz yirmi lira fazla almış. Diyor ki Orhan Ümit'in iki katı para almış. X artı kırk, Ümit dediğimiz x eksi seksendi. Bunun kaç katı para almış arkadaşlar? İki katı para almış. Yani buradan x artı kırkımız iki x eksi yüz altmışa eşit olur. Yani x'imiz iki yüz olarak bulunur arkadaşlar. Bize kimi soruyor? üç kişinin paylaştığı toplam parayı soruyor. Toplarsanız paramız üç x eksi kırk gelir. Yani altı yüz eksi kırk liradan beş yüz altmış lira paylaşılan paraymış arkadaşlar. Evet. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Arkadaşlar birinci videoda da söylemiştim. Çok meşhur bir sorudur ya. Hesap ödeme sorusu. Şimdi dört kişi restoranta gittiler. Garibim e, Cemre ve Deniz'in yemek parası çıkışmadı arkadaşlar. Cemre ve Deniz'in yemek parası çıkışmadı. Ali ile Balım bunları ödedi. Arkadaş kaç lira ödedi bu? O kadar da basit bir mantık ki ya arkadaşlar. Ee, Ali ile Balım toplamda altmış altı T L ödedi. Bunlar kimin parası? Cemre ile Deniz'in toplam hesabı. Ya hepsinin yediği hesap eşit. Bak burada söylüyorlar. Yedikten sonra gelen hesabı Ali ve Balım birlikte öder diyor. Ee, arkadaşlar yani bu ikisinin tutarı altmış altı tutuyormuş. Ali ile Balım ödemiş. Ya altmış altıyı ikiye böl otuz üç. Demek ki arkadaş kişi başı gelen hesap otuz üç liraymış ya. Şimdi kişi başı gelen otuz üç ise Ali lokantada kaç T L ödedi diyor. otuz üç lira kendi parasını ödedi arkadaşlar. yirmi altı lira da arkadaşlarınınkini ödedi. Yani hesap olarak toplam elli dokuz lira para ödemiştir Ali Bey. Bu sorularda yapacağınız bu. Diğer arkadaşlarınkini toplayın. Bölün arkadaşlar ikiye. Kimlerin yerine ödedi? Bu ikisinin yerine. İkisinin hesabı altmış altı ise kişi başı otuz üç gelmiş hesap arkadaş. Evet.
Oo, tam Ö S Y M tarzı bir soru ya. Şimdi var ya, görünce korkup kaçıyor insan. Halbuki biraz işin içine girince arkadaşlar çok zor olmadığını görüyor. Diyor ki birinci buketteki çiçekçi gül ve lalelerin bulunduğu iki farklı e, buket düzenlemiştir. Yani arkadaşlar bizim buketimizde güller var, laleler var. Birinci buketimiz var. Bir de arkadaşlar ikinci buketimiz var. Şimdi diyor ki birinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının dört katıdır. Birinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının dört katı. Laleye x dersem gülümüz dört x'miş. İkinci buketteki güllerin sayısı lalelerin beş katıdır. Ya bak buraya aynı harfi veremezsin. Buraya y desen güllerin sayısı ne olur arkadaşlar? beş y olur. Tamam, bu ikisinden bu denklemi yazdık. Üçüncüde ne diyor? Birinci buketteki lalelerin sayısı. Neydi buradaki lale sayısı? X arkadaşlar. Lalelerin sayısı ikinci buketteki lalelerin sayısının üç katıymış. Hmm, buradaki laleler ne? Y tane. Bunun neymiş? üç katıymış. Aa, bu o kadar kıymetli bir bilgi ki X gördüğümüz yerlere hep üç Y yazarsak tek harfli bir denklem elde ederiz. İyi de soruda hiç sayı yok mu ya? Aha bak diyor ki bu iki bukette toplam yüz beş çiçek var. Yani beş x yukarıda vardı. altı y de aşağıda vardı. Birinci bukette beş x, ikinci bukette altı y. Toplam yüz beş çiçek vardı. E, x yerine üç y yazarsak on beş y artı altı y eşittir yüz beş. Buradan yirmi bir y yüz beş, y'miz arkadaşlar beş olarak bulunur. Y'yi bulduktan sonra birinci buketteki çiçek sayısı nedir? Birinci bukette, birinci bukette beş x tane çiçek vardı. X yerine üç y yazarsam on beş y tane çiçek vardı. Y'yi beş bulduk. on beş kere beş, yetmiş beş tane çiçek vardı diyoruz. Evet, devam. Arkadaşlar, değerli arkadaşlarım, çok güzel bir soru ya. Bakın bu sorunun aynısı Ö S Y M tarafından soruldu arkadaşlar. Ö S Y M bunu sordu. Çok benzerini. Yani bu çıkmış sorudur. Buna dikkat diyoruz. Çıkmış soru. Şimdi arkadaş, değerli arkadaşım diyor ki Alara, Beril, Celil, Dilara. Bu nasıl isim ya? <laughs> Evet. Sağ olsun bizi yormuyor. A, B, C, D'nin toplamı arkadaşlar üç yüz elli kilogrammış. Bunlar en fazla iki yüz yetmiş kilogram taşıyabilen bir asansöre bineceklermiş. Şimdi arkadaşlar Alara, Beril ve Dilara aynı asansöre binebiliyor. Ha, ben buradan ne anlarım? A, B, D buna binebiliyorsa bunların kilosu iki yüz yetmişten küçük veya eşit.
Ha, şimdi bunlar iki yüz yetmişten küçük veya eşitse burada olmayan vatandaş kim? Celil. Demek ki Celil'in kilosu seksenden büyük veya eşit. Bak bunlar iki yüz yetmiş olsa Celil seksen olur. Bunlar diyelim ki iki yüz altmış dokuz olsa arkadaşlar Celil ne olur? seksen bir olur. Görüyorsunuz seksen bir. Bunlar iki yüz yetmişten küçük olduğuna göre toplamı üç yüz elli olacak. Demek ki bu seksene eşit veya seksenden büyük diyoruz kilosu. Diyor ki Alara ile Celil'in kiloları aynı. Ha, demek ki Alara da Celil'e eşitmiş. Yani ikisi de seksene eşit veya seksenden büyük kiloları var bunların. Diyor ki Beril de Dilara'dan elli kilogram daha ağırmış. Beril Dilara'dan elli kilogram daha ağırmış. Hmm, bunu da bulduk. Eyvallah. Dilara en fazla kaç kilodur diye soruyor. Ya elimdeki tek denklem bu zaten arkadaşlar. Başka bir şey yok. Buna mahkumuz. Hadi yazalım. Şimdi arkadaşlar A C'ye eşitti. A'nın yerine C yazdım. Artı B. B'nin yerine de D artı elli yazalım. B'nin yerine D artı elli. A'nın yerine C yazdım. Şu denkleme bakıyorum. Şu denklemden çıkartıyorum arkadaşlar. A'nın yerine C yazdım. Beril'in yerine D artı elli artı C artı D eşittir üç yüz elli. Arkadaş iki C geldi. iki C artı iki D eşittir elliyi karşıya şutla eşittir üç yüz. Şimdi ben Deril'in en fazla olmasını istiyorum. O zaman şuraya en az kaç verebilirim? La bunların kilosu en az seksen ya. C yerine en az kaç verebilirim? Bunun en fazla olması için buna en az C yerine seksen veririm. sekseni verirsem yüz altmış artı iki D eşittir üç yüz. At karşıya yüz kırk kalır. iki D yüz kırk ise Deril'in kilosu en fazla yetmiştir diyoruz. Bursa cevabımız olur. Takke çıkarılacak sorudur arkadaşlar. Takkelik bir soruydu. Ha, Ö S Y M'nin sorusu bundan kolaydı. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Eşitsizlik sorusu olarak sordu. Yani problem değildi aslında onların sorusu. Evet. Diyor ki Lale'nin parası Begüm'ün parasının e, bunların oranı dört bölü beşmiş. Hemen bunu ben bir yazayım arkadaşlar. Lale ile Begüm'ün paraları oranı dört bölü beşmiş. Hemen bunlara bir değer verin. E, para döndüğü için şöyle bir on katını alayım. Lale'nin parası kırk x olsun. E, Begüm'ün parası da elli x olsun. dört x'e beş x de diyebilirsiniz ama büyük almak her zaman için sizin işinizi kolaylaştırır arkadaşlar. Şimdi diyor ki toplam hesabı Lale öderse, hesabı bu vatandaş ödüyor. Dikkat. Lale öderse.
Begüm'ün parası Lale'nin kalan parasının iki katı oluyor. Ha, şimdi arkadaşlar bu hesabı ödedi. Hesabı ödedi. Bir miktar parası kaldı. Bu kalan para, bu kalan para bakın. Begüm'ün parası Lale'nin kalan parasının iki katı oluyor. Begüm Hanım cimri. Elinde şey cebinde bunun akrep var. Elini cebine hiç sokmadı. E bunun parası elli x duruyor. E bunun kalan parasının iki katı oluyormuş. Yani elli x kalan parasının iki katı oluyorsa demek ki bunun kalan parası ne oluyor arkadaşlar? yirmi beş x. Ha, bak buradan ben hemen hesabı buldum. Gelen hesap kaç x'miş arkadaşlar? on beş x'miş. Bir kontrol edelim, bir sıkıntı var mı? Diyor ki toplam hesabı Lale öderse, evet on beş x ödedi, yirmi beş x kaldı. Begüm'ün parası Lale'nin kalan parasının iki katı oluyor. Bak Begüm'ün parası elli x, Lale'nin kalan parası yirmi beş x. Buradan biz hesabı böl-, bulduk. Yani bu denklemin bize faydası hesabı bulmak oldu. Şimdi diyor ki bu iş hiç olmadı. Hiç yaşanmadı bu olay. Toplam hesabın yirmi beş lirasını Lale ödesin. Arkadaşlar Lale'nin biliyorsunuz kırk x lirası vardı. Begüm'ün de elli x lirası vardı. Diyor ki bu hesabın ne kadarını ödeyecekmiş toplam hesabın? yirmi beş lirasını. yirmi beş T L Lale ödedi. Ee, geri kalanını da Begüm öderse, ya hesap on beş x'ti. yirmi beşini bu ödedi. Buna ne kalır arkadaşlar? on beş x eksi yirmi beş lira kalır. Tüm hesap on beş x liraydı biliyorsunuz arkadaşlar. yirmi beşini bu ödedi. on beş x eksi yirmi beş lira da buna kaldı. Öderse diyor, geri kalanını Begüm öderse ikisinin de kalan paraları eşit oluyor. Bu yirmi beş lira öderse kalan parası ne olur? Bundan bunu çıkartırsam kırk x eksi yirmi beş. Bunun parası ne olur arkadaşlar? Bak burayı eksiyle çarpın. elliden on beş çıktı. otuz beş x eksi eksi artı otuz beş x artı yirmi beş. Bunun kalan parası da bu oluyor. Bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. At karşıya beş x, at karşıya elli. Demek ki x'imiz kaçmış? onmuş arkadaşlar. Diyor ki hesap kaç liradır? Hesap on beş x'ti. Hesap on beş x'ti. on beş kere on, yüz elli lira hesap gelmiş arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Bakın biz tek harfle çözdük. Burada iki harf kullanmış. Arkadaşlar ilk videomuzda çektiğimiz iki değişkenli sorunun aynısı ya. iki litrelik sıfır virgül beş litrelik sıvı sabunlar var. iki litrelik sıvı sabun yirmi lira, sıfır virgül beş litrelik sıvı sabun on iki lira. Buraya bir yazalım. iki litreliğin fiyatı yirmi T L. sıfır virgül beş liralık arkadaşlar sıfır virgül beş litrelik on iki T L. Çok kazıkmış ya. Şu çok uyguna geliyor ona göre, değil mi? Bir müşteri bu marketten yirmi litre sıvı sabun almış. Hmm, bundan x tane, bundan da y tane alalım arkadaşlar bak. X tane iki litre alırsan iki x litre yapar. Y tane sıfır virgül beş litre alırsan sıfır virgül beş çarpı y litre yapar. Toplam litremiz kaçmış arkadaşlar? yirmi. Sonra diyor ki yirmi litre alırsa üç yüz on iki ödüyor. Ya arkadaş x tane alırsa bir tanesi yirmi liraydı. X tanesi yirmi x lira olur. Bir tanesi on iki liraydı. Y tanesi on iki y lira olur. Al bu da üç yüz on ikiymiş. Al sana iki denklem. Arkadaşlar şurayı eksi on ile çarparsak x'ler gider. Eksi on ile sıfır virgül beş çarparsanız eksi beş y yapar. on ikiden on ikiden beş çıkarsa yedi y kalır. Arkadaşlar eksi on ile çarptım eksi iki yüz. üç yüz on ikiden iki yüz çıkarsa yüz on iki kaldı. E, yediye bölerseniz bir kere yedi yedi, kırk iki, on altı. Y'miz on altıymış arkadaşlar. E, Y'miz on altı ise tüh ya bize neyi soruyormuş? X'i soruyormuş. E, mecbur yerine yazacağız. iki x artı sıfır virgül beş çarpı on altı eşittir yirmiymiş. sıfır virgül beş çarpı on altı yani on altının yarısı sekiz gelir. iki x artı sekiz yirmi ise iki x on iki, x'imiz altı olarak bulunur diyoruz. Evet. Son sorulardayız arkadaşlar. Hmm, yine üç değişkenli bir soru. Bakın otuz kişilik bir sınıfımız var. üç lira, dört lira, beş liralık para topluyorlar. Şimdi arkadaşlar üç lira verenler var. dört lira verenler var. beş lira verenler var. Ne verirsen eline o gider seninle demiş. Allah kabul etsin. Şimdi diyor ki arkadaşlar verilen paranın toplamı yüz on beş lira. Tamam. Üçer ve dörder pardon üçer ve beşer lira verenlerin sayısının iki katına eşit. Neymiş bu ya? Bir daha okuyalım. Üçer lira verenlerin sayısı beşer lira verenlerin sayısının iki katına eşit. Ha, bundan x kişi verse burası iki x kişiymiş arkadaşlar. E, dörder lira verenlerin sayısı hangisidir diye soruyor. Bununla ilgili hiçbir şey yok. O zaman buraya ben bir y diyeyim arkadaşlar. E, burası sınıfı veriyor bana. Toplarsam üç x artı y otuz kişi. Sınıf otuz kişiydi. Toplanan para iki x ile üçü çarparsam altı x artı.
Bu denklem bir dursun arkadaşlar. Bunu kullanacağız. iki x çarpı üç altı x. dört kere y dört y artı beş kere x beş x. Ne kadar para topladık biz? Nerede o arkadaşlar? yüz on beş lira para topladık. Eşittir yüz on beş. Bak buradan da hangi denklem geldi? on bir x artı dört y eşittir yüz on beş. Buyurun bunları alt alta yazalım, bir çözelim. üç x artı y otuz. on bir x artı dört y eşittir yüz on beş. Yukarıyı eksi dört ile çarparsam y'ler gider. Eksi on iki x'ten on bir x çıktı. Eksi x kaldı. Eksi yüz yirmiden yüz on beş çıktı. Eksi beş kaldı. X'imiz neymiş arkadaşlar? beşmiş. Ee, x'imiz beş ise arkadaşlar üç lira veren beş kişi. Pardon. Çok affedersiniz. üç lira veren on kişi. Veya niye burada yazıyorum? Ya arkadaşlar şurada direkt denklemde yerine yazayım. X'im beş ise yukarıda yazıyorum. üç kere beş on beş artı y eşittir otuz. Y'miz on beş kişiymiş. on beş kişi dört lira vermiş. Tebrik ediyoruz bu arkadaşları. Evet. Arkadaşlar sınav tarzından çok uzak bir soru. Üçlü küme ile çözülür. Çok ama çok uzun olduğu için geçiyorum. ÖSYM'nin sorularında bu kadar uzun işlem yoktur arkadaşlar. Bakın çözümü burada. Üçlü kümenin toplam formülüdür. Çok uzun bir şey yok ama e, yani zor bir şey yok ama çok işlemi uzun. ÖSYM böyle soruları tercih etmiyor. İki satırda çıkıyor arkadaşlar ÖSYM'nin sorusu. Eğer ki anlarsanız tabii. Şimdi bakın yirmi yedi son sorumuz, güzel bir soru ya. Diyor ki bir tarafında on bir ev bulunan bir sokakta oturan bir kişi evinin sağındaki solundaki evlerin sayılarını çarptığında elde ettiği sayı aynı işlemi solunda bulunan komşusunun yaptığından beş fazla buluyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu sokakta on bir tane ev var. Birisi bizim evimiz. Arkadaş bu benim evimse, benim evimse e, geriye kaç ev kaldı? on ev. Yani şuraya A desem burası arkadaşlar on eksi A'dır. Bununla bunun çarpımı. A çarpı on eksi A. Buradaki olayı bir daha anlatıyorum. Toplam on bir ev var. E benimki burada. Önümde A ev varsa arkamda on eksi A ev var. Şimdi diyor ki arkadaşlar e, aynı işlemi solunda bulan, bulunan komşu. Şimdi arkadaşlar solumda bir sola geçtim. Solumdaki komşum konuşuyor. Solumdaki komşum konuşuyorsa bunun ön tarafında A eksi bir ev kaldı. Çünkü bir ev sola geldik. Arka tarafında da bir ev arttı sayı ne oldu arkadaşlar? on bir eksi A ev oldu. Bakın toplarsanız yine A'lar gider on, bir de benim komşu on bir kişiler, yine hiçbir sıkıntı yok. Bakın bir sola kaydık. Ön tarafında A eksi bir ev. Arkamdaki ev sayısı bir tane arttı. on bir eksi A. Bununla bunun çarpımı A eksi bir ile on bir eksi A'nın çarpımından kaç fazla oluyormuş arkadaşlar? Solunda bulunan komşunun yaptığından beş fazla buluyor. Ha, biz kendimiz soldaki komşudan bulunan soldaki komşunun yaptığından beş fazla buluyoruz. Biz soldaki komşunun yaptığından beş fazla buluyoruz. Hadi bu denklemi çözelim arkadaşlar ya. E buradan ne gelir? on A eksi A kare eşittir. Burayı açarsam arkadaşlar e, eksi A kare sonra on bir A e, artı bir A daha on iki A eksi on bir artı beş. Bakın A kareler ne oldu arkadaşlar? Gitti. on iki A'yı karşıya atarsam, pardon şu on A'yı buraya atarsam iki A kalır. Ee, bunu karşıya atarsam eksi on bir artı beş eksi altı yapar. Karşıya altı altı geçer. Ee, iki A altı ise A'mız kaçmış? üçmüş diyoruz. Bize neyi soruyor? Bu kişi baştan kaçıncı evde oturuyor? Yani bendim ya. Bak bu kişi dediği benim. Baştan kaçıncı sıradayım? Önümde üç tane ev var. Bir de benim ev, dördüncü evde oturuyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra kesir videosuyla inşallah karşınızda olacağız. Tüm problemleri Allah'ın izniyle bu şekilde halledeceğiz arkadaşlar.